Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gizli düşmanım kim olabilir? Nasıl bir karaktere sahip olabilir ve bu kişinin sizde düşmanlık yaptığı konular hani ne olabilir? Ne için size düşman olmuş olabilir? Buna bakacağız. Kısa bir açılım olacak herhalde. İlerledikçe görürüz. İki destelik olacak yine. Kartlarımız bu şekilde. Birinci destemizin kartı, ikinci destemizin kartı. Böyle. İlk destemin gizli düşmanı kim olabilir? İlk destemin gizli düşmanı kim olabilir? Peki ilk destemi izleyenleri neden, yani hangi konuda düşmanlık yapıyor? Ne konuda düşmanlık yapıyor? Ne için düşman olmuş bu izleyenime? Sonrasında harf de seçeceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada gördüğünüz, duyduğunuz bilgilerle lütfen kimseye saldırmayın. Kendi aklınızda kalsın arkadaşlar sadece. Temkinli olun. Öyle devam edelim. Kim geldi hadi. Peki ikinci destemi izleyenlerin gizli düşmanı kim olabilir? Nasıl bir karaktere sahip, görünüşe sahip olabilir? Niyet ettim bakmaya.
Peki size niye düşman olmuş? Hangi konuda düşmanlık yapıyor bu kişi? Ne için size böyle yapıyor? Bakalım. Bir tanesi alta düştü. Evet. Aldığımıza göre şu şekilde kaldırayım. İlk destemi şöyle kenara alayım. İkinci dest, aman ay <laughs> İlk deste dedim ya, fark ettiniz mi? Neyse. İlk deste merhaba. Yani izleyenlerim, hoş geldiniz. Şöyle gözüküyor mu? Şöyle şuraya koyayım. Ana, yanlışlıkla altı kart seçmişim. Aşağı için. Neyse. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Değnek şövalyesi, asa şövalyesi ile birlikte e, bu kişinin burcu ateş elementi, yani aslan, yay, koç olabilir. Kılıç dokuzlusu ile birlikte hava elementi çıkmış. Terazi, kova, ikizler olabilir. Tılsım şövalyesi ile birlikte boğa, başak, oğlak olabilir bu kişinin burcunda. Bu kişiyi de seçtiyseniz arkadaşlar, bu kişi genel olarak cinsiyet olarak Ee, aslında erkek daha çok gözüküyor ama burada ilk seçtiğiniz kart e, Kılıç Kraliçesi kartı. Buna çekildiyseniz daha çok bu kadının, bu bir kadın olabilir, bu bir anne olabilir, e, bir iş yerinde, bir eğitim yerinde sözü geçen bir kadın olabilir. E, insanları yönetme e, potansiyeline sahip biri olabilir. Bu kadın evlenmiş, boşanmış, e, çocuğu olan bir kadın olabilir. Ve çok soğuk bir insan olabilir. E, kalbin değil de zihniyle hareket eden, sözleri keskin, fikirleri keskin biri olabilir. Şimdi aşağıya geçtiğimde arkadaşlar ermiş kartıyla bu kişi aslında çok bilgin biri. Bazı konularda gerçekten aydınlanmış biri fikirsel olarak. Bu kişi biraz daha yaşı sizden olgun olabilir. Dediğim gibi kraliçe, imparator kartlarımıza baktığımızda ermişle birlikte saçlarına ak düşmüş bir görüntüye sahip olabilir. Tamamen diyemeyelim de yani saçının bir kısmına da ak düşmüş olabilir. Her tarafına da düşmüş olabilir. Daha çok burada baktığımda karşı tarafın saçının sarı beyaz tonları arasında olduğunu görüyorum. Kadınsa saçı daha çok açık, yani sarıyla beyaz arasında bir renk olabilir. Erkekse de biraz daha sarımsı olabilir. Kumral olabilir açık karşı tarafın. Baktığımda arkadaşlar bir de imparator kartımız çıkmış. Yani arkadaşlar sizin cinsiyetiniz fark etmeksizin karşı taraf imparator, yani gene olgun, çocuğu olan, sözü geçen, egolu biraz, yönetmeyi seven bir insan. Sizin gizli düşmanınız. Sizin iş yerinizden olabilir bu kişi. Eğitim hayatınızda öğretmeniniz olabilir, iş yerinizde patronunuz olabilir. Siz kendinize göre alın, yani sizin hayatınızda nasıl bir otoriteniz varsa öyle alabilirsiniz. Kılıç dokuzlusu kartıyla birlikte e, zihinsel kaygıları olan bir insan, her ne kadar olgun olsa bile zihinsel olarak sıkıntıları olan, böyle e, duyguları, mantığı, zihni biraz karışık olan, bayağı gerçek hayatına e, bunları karıştıran bir insan olabilir. Nasıl desem, e, kurgulayıp kötü, olumsuz şeyler düşünüp gerçek hayatına yansıtabilen bir insan olabilir bu kişi.
Gerçek hayatla hayal dünyasını ayıramayan biraz böyle bir tarzı olabilir. Asa Şövalyesi ile birlikte bir şeylere yeni başlayan biri olabilir. Hmm, nasıl desem, hayatında yeni bir başlangıç açmış olan bir insan olabilir. Yeni bir, mesela sizin bulunduğunuz ortamdan gitmiş bir insan olabilir. Başka bir iş yerine girmiş bir insan olabilir. Okuyorsanız eğitim hayatınızdan gidip başka bir okulda çalışmaya başlamış bir insan olabilir. Yani bu kişinin yeni bir başlangıç yaptığı, hareket enerjisinde olduğu, belki de yeni bir şehre gittiği sizden sonra, belki de hmm, yeni bir ülkeye taşındığı görünüş, böyle bir hareket durumu söz konusu. Tılsım Şövalyesi ile birlikte yeni bir maddiyatsal başarı olabilir bu kişinin hani girdiği yerden sonra. Ve de bu çok değişmeyecek bir insan arkadaşlar. Değişmez, stabil bir e, karakteri olabilir bu kişinin. Pratik bir insan olabilir. Hmm, güven veren bir insan da olabilir karşıdaki insanlara. Peki baktığımızda bu kişi size niye düşmanlık beslemiş diye baktığımızda kupasıyla birlikte sizin duygusal olarak yeni bir başlangıç yaptığınız, duygusal olarak yeni bir um, olaya, duruma, sosyal bir ortama başlamış olabilirsiniz. Duygusal olarak yeni bir aşka, aşka başlamış olabilirsiniz ve bu kişi bunun e, kıskanmış olabilir. Kendi hayatında e, başaramadığı bir şeyse bak diyoruz ya hani, kendisi daha çok dul bir enerjide olabilir. E, kadın erkek fark etmeksizin e, yaşlı bir insan olabilir karşı taraf. Biraz daha sizden büyük çünkü. E, bunu sizin başarmış olmanızı, yeni bir ilişki, yeni bir aşka başlamış olmanızı, büyük bir aşka ya da yeni bir sosyal ortama girmiş olmanızı kıskanıyor olabilir. Ve de Azize kartıyla aslında siz çok olgun bir insansınız. Burada sizin çok olgun olduğunuzu Aziz'le birlikte izleyen erkek ya da kadın olmaksızın, yani iki tarafında bak iki enerji de çıkmış bakın. Çok olgun olduğunu izleyenlerin erkek ya da kadın fark etmeksizin e, güzel fikirler olduğunu, mantık çevresi, çerçevesine uyduğunu, bilge e, karakterler olduğunuz, insanlara yardımcı olduğunuz fikirlerle çıkmış. Asa Kralı ile birlikte sizin de yeni bir başlangıç, yeni bir hareketlilik yaşadığınız, bu yeni bir çevre olabilir, yeni bir ortama girmiş olabilirsiniz. Diyor ki ben o kadar düşünüyorum karşı taraf.
Ben o kadar yaşım olgun olmasına karşı bir şeylere çok fazla emek harcıyorum, çok fazla düşünüyorum. Ama siz Asa Kralı ile birlikte sizin planlarınızı, projelerinizi çok fazla düşünmeden harekete geçirdiğinizi, yani sizin planlarınıza herkesin güvendiğini veya da çevrenizde ondan daha çok sözünüzün geçtiğini, sizin daha otoriter olduğunuzu, sizin daha çok hareket etme, bir anda hani bir şeye karar verip hemen uygulayabilme huyunuzu kıskanıyor olabilir bu kişi. Buna düşmanlık yapıyor olabilir. Nasıl desem, mesela siz diyorsunuzdur ki ben şu gün şu ortamda bulunacağım. O gün o dediklerinizi yapıyor olabilirsiniz. Harekete geçme potansiyeliniz yüksek olabilir ve sizin de balık, yengeç, akrep veya da Asa Kralı ile birlikte ateş elementi yani koç, aslan, yay enerjisinde olabildiğiniz gözükmüş. Kılıçla birlikte tekrar sizin de burcunuzda hava elementi yani terazi, kova, ikizler olabilirsiniz. Burada sizin daha çok bir iş yerinde, bir ortamda ondan daha çok sözünüzün geçmesine kıskanmış bir insan olabilir. Böyle söylüyor. Onun planları daha çok harekete geçiliyor diyor bu kişi. Sizden daha olgun olmasına rağmen yaş olarak. Ama fikirsel olarak baktığımızda bu kişinin aklı çok karışık. Yani zihninde çok savaş var ve gerçekle doğruyu ayırt edemiyor hani güncelde. Ama buna rağmen yeni bir ortama girmiş gözüküyor. Asa Prensi ile birlikte sizin de aynı zamanda yeni bir başlangıç, böyle sizin yeni fikirlerinizin olması, yaratıcı olmanız, potansiyelinizin ve enerjinizin farkında olmanız, yenilikçi bir yaklaşımınızın olması olaylara ve durumlara karşı, bunları kıskanıyor olabilir. Kılıç Prensi ile birlikte arkadaşlar, bu kişi sizin fikirsel olarak gene zihninizin daha mantık çerçevesinde, daha böyle fikirlerinize güvenilen, fikirleri yenilikçi, aydınlık veren, zihinsel başlangıçları yapabilen hemen, zihninizi kullanabildiğiniz, burada daha çok zihnen hareket edebilen, yeni fikirler, yeni projeler yapabilen, yaratıcı, üretken bir enerjiniz olabilir. Bunu kıskanıyor olabilir. Projelerde hani sizin daha çok üretebildiğinizi, iş yerinde olsun, eğitimde olsun, Zihinsel olarak sizin bu kişiden daha olgun olmanızı, daha fikirlerinizin herkes tarafından kabul görmenizi kıskanıyor olabilir. Ve aşksal olarak yeni bir başlangıcınız varsa burada karşı tarafla büyük bir başlangıç yapmış olabilirsiniz. Büyük bir aşk yaşıyor olabilirsiniz. Bu kişi bunu kıskanıyor olabilir. Böyleydi. Şimdi harf seçelim bu kişi için. beş tane seçeceğim. Adında soyadında olabilir. Böyle arkadaşlar adında soyadında Ş harfi, E harfi, Ç harfi, Y harfi, S harfi olabilir. Bu kişinin adında soyadında arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz, beğendiyseniz izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve de kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar beğendiyseniz. Hoşça kalın. İkinci desteği seçenler merhaba, hoş geldiniz. Kartım da hemen kaydı. Böyle başlayalım seçtiğiniz kartla birlikte. Arkadaşlar bu kişiye çekildiyseniz bu kişinin büyücü kartımızla birlikte bu kişinin hislerinin kuvvetli olduğu, zihnen veya da manevi enerjisinin güçlü olduğu, yine aynı zamanda bu kişinin şifacı bir enerjisi olabildiği ve hmm, becerikli bir insan olduğu, güçlü ve ilham verici bir insan olduğu çıkmış gene. Ee, bu arada yine saçları böyle, burada daha çok kumral saç gözüküyor. Bir arada kızıl saç, şey pardon sarı saç, kızıl saç da olabilir şu, tam görünmüyor. Ama daha çok kahverengi, e, karşı tarafın saçlarında böyle bir renk olabilir. Bu dikkatimi çekti. Beyaz giyinmeyi gene seviyor olabilir. Baktığımızda Joker'le birlikte bu kişinin yeni bir işe girmiş yeni biri olabilir. Yine.
Ee, yeni bir ortamda tanıştığınız biri olabilir. Diğerinde daha çok eskiden tanışılmış ve o karşı tarafın yeni bir ortama girdiği çıkmıştı. Ama burada yeni biri bu. Hayatınıza yeni girmiş birisi olabilir. Yani daha çok burada genç enerjiler gözüküyor ama genç olmasına rağmen ım, aydınlatıcı, becerikli bir insan bu kişi. Tılsım Prensi ile birlikte baktığımızda parasal olarak yeni yeni bir şeyler kazanmaya başlayan bir insan olabilir. Ee, yeni başlangıçlar yapıyor olabilir. Maddiyatı anlamda yeni işler e, giriyor olabilir. Burada tekrar iş çıktı. Mesela yeni bir şehre yeni taşınmış biri olabilir. Yeni bir başlangıç yapmış bir insan olabilir karşı taraf. Erkekse böyle gördüğünüz gibi blazer ceket giymeyi seven bir insan olabilir. Boyu kısa olabilir, yani orta boylu diyelim, bir yetmiş beş falan olabilir. Burada karşı taraf bir kadınsa daha çok elbise giymeyi seven bir insan. Uzun elbiseler giymeyi seven bir insan. Açık mavi rengini de seviyor olabilir bu karşı taraf. Bu renkleri kullanıyor olabilir. Baktığımızda kılıç altılısıyla birlikte bu kişinin affetme enerjisinde aslında affedemediği durumlar olduğu çıkmış. Affetmektir normalde. Bu kişiyle tartışmış olabilirsiniz. Bu kişi sizi affetmeye çalışıyor olabilir. Affetmek isteyen bir insan olabilir ama yine de belki de affedemiyordur size. Böyle bir karşı taraf var. Bu kişi sizin yaşınıza daha yakın. Yeni bir ortamda tanışıp arkadaş olduğunuz ama anlaşamadığınız bir insan olabilir karşı taraf sonrasında. Yani bu kişinin de affetme enerjisi e, hakim ama affedemiyor herhalde. Çünkü baktığımızda size gizli düşman kim açılımı yapıyoruz. Burada çıktığına göre aranızda affedilme mevzusu olan bir insan. Şimdi kupa kraliçesiyle baktığımızda e, duygusal olarak olgun, mutlu, duygusal olarak tatmin, yani hayatından memnun, mutlu bir insan kupa kraliçesiyle birlikte. Daha çok duygusal olarak kendini yönlendiren bir insan olabilir. Mantığını pek dinlemeyen bir insan olabilir. Ama biraz da şurada kılıç çıktı. Asasıyla birlikte bu arkadaşımız çok büyük bir başlangıç yapmış olabilir. Bu atılımlarının sonucu. Veya da eline çok büyük bir fırsat geçecek olabilir bu insanın. Ne konuda olursa olsun bu insanın büyük bir şansı ve bereketi var. Bir fırsatı var.
Baktığımızda gene dikkat çeken sarışın bir kadın olabilir. Bu sizin mesela eski sevgiliniz, eski arkadaşınız olabilir karşı taraf. Kadınlar için karşı taraf eski erkek arkadaşı olabilir. Yani eski sevgili, eski erkek arkadaş. Erkekler için ise karşı tarafın gene, elim titriyor niyeyse. Karşı taraf gene eski sevgili olabilir. Burada ayrılmış, yeni başlayıp yeni flört olup ayrılan birileri varsa onlara geliyor olabilir bu açılım. Güç kartımızla birlikte sizin bir şeylere çok güçlü ve otoriter olarak yönetmenizi kıskanmış bu insan. Ee, dediğimiz gibi eğer eski bir ilişkinizse, yakın zamanda birinden ayrıldıysanız bu kişi onu çok yönettiğinizi, herkesi yönetmek istediğinizi, herkesi kendi otoritesine, otoritesini e, kullanmaya çalıştığınızı düşünüyor olabilir. Asa dokuzlusuyla birlikte sizin kendi hayatınızda çok başarılı olmanız, her e, konunun üstünden gelmeniz, iş olsun, eğitim olsun, e, başarılarınızın hani son raddesine e, gelmiş, bir adım kalmış, işe veya da işte veya çok başarılı olmak için eğitimde bir raddenizin kaldığını düşünüyor bu kişi. Çok başarılı olduğunuzu düşünüyor. Bunu kıskanıyor olabilir. E, sözünüzün geçmesini, insanlara yön vermenizi, yönetmenizi, şefkatli, gene de şefkatli olmanızı, yardımsever bir yönünüz varsa bunu. Kılıç yedilisiyle birlikte sizin zaferlerinizin ardında e, gizli mevzular olabileceğini düşünüyor olabilir. Sizin çok siyasetik, böyle politik bir insan olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ve sizin bir şeylere e, ulaştığınızı, başarılı olduğunuzu ama arkasında sinsice planlar yaptığınızı e, düşünüyor olabilir bu kişi. Bunlar yüzünden de başarılarınızın aslında arkasında başka nedenler olduğunu düşünüyor olabilir. Bunu kıskanıyor ve buna e, karar vermiş olabilir. Sizin sinsi biri olduğunuzu düşünüyor olabilir. Tılsım beşlisiyle birlikte maddiyatsal olarak e, en güncelde zor zamanlar geçirdiğinizi düşünüyor olabilir bu kişi. Maddiyatsal olarak veya da arkadaşlar e, sizin maddiyatınızı kıskandığı için maddiyatınız iyiyse bunun düşmesini istiyor olabilir bu kişi. Çok başarılı olduğunuzu ve hani bu maddiyatın düşmesini istiyor olabilir. Kılıç sekizlisiyle birlikte baktığımızda Sizin sizin maddiyat olarak gene bir kriz döneminde olduğunuzu, yeni bir dönüşüm içerisine girmeniz gerektiğini ve zorlukların üstesinden gelme şeklinizi kıskanıyor olabilir. Bu süreçleri gördüyse. Hani düşse de kalkıyor diyor olabilir bu kişi. Ee, bu kişiye göre hani sizin zaferleriniz arkadan başka işlerin döndüğü zaferler olabilir. Ve bu kişi sizin sürekli bir şeyleri kazanmanızı, başarmanızı kıskanıyor ve e, bu durumların hani niye hep sizin şanslı olduğunuzu veya da sizin kazanmanızın başka bir nedeni olduğunu düşünüyor olabilir. Bunu kıskanıyor olabilir. Yani sizin sürekli başarılarınızın olması bu kişiyi sinirlendiriyor olabilir. Ve de sürekli hani bu çıkmazlardan bir yol bulup çıkmanız bu kişiyi sinirlendiriyor olabilir. Ve aynı zamanda sizin bir çıkmaza girmeniz gözüküyor burada. Yani maddiyatsal olarak zorluk yaşayabilirsiniz veya da e, bu zorluklarla nasıl başa çıktı diye bu durumu görmüş ve bunları düşünmüş olabilir bu insan. Sizin her şekilde sorunları alt etmenizi kıskanmış bu insan. Gördüğümüz üzere. E, toparlamak gerekirse böyleydi. Burçlarını söyleyeyim bu kişinin. Tılsım Prensi ile birlikte Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Terazi, İkizler, Kova olabilir. Balık, Yengeç, Akrep olabilir. Ve tüm burçlar gelmiş. Asa ile birlikte Ateş yani Koç, Aslan, Yay olabilir bu kişi. Size baktığımızda sizin burcunuzda da yine Koç, Aslan, Yay etkisi, Terazi, Kova, İkizler etkisi, e, Boğa, Başak, Oğlak etkisi ve en çok kılıç etkisi görükmüş sizin için. Yani sizin burcunuz daha çok Terazi, Kova, İkizler olabilir. Evet. Harf çekelim o zaman. İkinci desteği seçenler. Niyeyse kartlarım gidiyor ya. Neyse bakalım. Bu kişinin adında, soyadında, kullanıcı adında nasıl bir harfler var. Evet. Adında, soyadında S harfi, I harfi, K harfi, D harfi ve V harfi olabilir. Ve arkadaşlar son olarak yine şunu söylemek istiyorum. Videonun başını izlemediyseniz. Lütfen burada gördüğünüz bilgilerle kimseye saldırmayın. Kendinize saklayın bu bilgileri arkadaşlar. Böylece uyarayım istedim. Çünkü kimsenin kimseyle kavga etmesinden hoşlanmam. Hele de benim yüzümden olmasın yani. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenirseniz kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar.